otuz Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günü öğleden sonra. Her yer sonbahar, berrak gökyüzü ve işte yine buradayım. Zerdüşt'ün sözüyle açıyorum. Estetiğin tarihçesini kendi oluşturduğum şekilde sizinle paylaşıyorum. Keyifli izlemeler, dinlemeler. Bir sanat yapıtının dikkatinizi çeken bir yönü vardır. Bu size meydan okuyan bir şeydir. Yapamayacağınız, kışkırtıcı olan, bu nedenle kuşatılmış hissettiren, işte bu nedenle sizi alıkoyan, fakat yine de özgür hissettiren, fakat geri dönüşü anlamsız kılan bir şeydir bu. İşte o güzellik ve onun yeri sanat yapıtıdır. Sanat nedir? Sanat, en kaba tanımıyla, benim tanımımla, konusu güzellik olan düşünce ve pratiktir. Ya da her ne malzemeyle olursa olsun güzellik yoluyla yapılan üretimdir. Güzellik nedir? Düşüncesi ve algısı haz ve hoşnutluk uyandıran şeye de güzel denilebilir. Sanat ve onun konusu olan güzellikle ilgili düşünceye estetik, sanat felsefesi ya da güzel sanat felsefesi denir. Bu adlandırmaya Georg Wilhelm Friedrich Hegel karar verir. Hegel estetik üzerine derslerde ilk paragrafta, ilk sözde şöyle diyor. Bu derslerin konusu engin güzellik ülkesidir. Daha açıkçası alanı sanat veya daha ziyade güzel sanattır. Tam olarak söylersek Hegel şöyle diyor. Bu konu için harfi harfine alınan estetik sözcüğünün bütünüyle doyurucu olmadığı doğrudur.
Çünkü estetik tam tamına duyum bilimi, duygu bilimi demektir. Hegel devam ediyor. Bu anlamda yeni bir bilim olarak veya daha ziyade ilk kez felsefi disiplin haline gelmiş bir şey olarak estetik kökenini Almanya'da sanat yapıtlarının ürettiği varsayılan duygular açısından söz gelimi, hoşlanma duygusu, hayranlık, korku, acıma gibi ele alındığı dönemde Christian Wolff okulunda buldu. Hegel devam ediyor. Hegel devam ediyor. Estetik sözcüğün doyurucu olmayışından ve daha doğrusu yüzeyselliğinden ötürü, duyu biliminin yüzeyselliğinden ötürü her şeye rağmen başka sözcükleri uydurma girişimleri, örneğin kallistik, kallistik yani güzel hakkındaki bilgi, kallistik ya da güzel, güzel hakkındaki bilim gibi yapılmıştır. Hegel devam ediyor ama bu da tam uygun görünmemektedir. Çünkü kallistik sözcüğüyle kastedilen bilim güzel olmak bakımından güzel ile değil, yalnızca sanat güzelliğiyle ilgilenir. Dolayısıyla estetik sözcüğünü olduğu gibi bırakacağız. Estetik sözcüğü yalnızca bir ad olarak bizim için önemsiz bir şeydir ve ayrıca bu arada günlük dile de geçmiştir. O halde Hegel devam ediyor. Estetik sözcüğü bir ad olarak alıkonulabilir. Ama bizim bilimimizin asıl ifadesi sanat felsefesidir. Sanat felsefesi ve daha açıkçası güzel sanat felsefesidir. Tekrar söylüyorum. Estetik bir ad olarak alıkonulabilir. Ama bizim bilimimizin asıl ifadesi sanat felsefesidir ve daha da açıkçası güzel sanat felsefesidir. Hegel böylece Estetik ya da sanat felsefesi ya da kallistik denilen şeye ya da güzel sanatlar felsefesi denilen şeyi estetik sözcüğüyle karşılıyor ve bu sanatla ilgili çevreler tarafından kabul ediliyor. Güzel sanat felsefesi, sanat felsefesidir onun adı. Karar Hegel veriyor ve biz kabul ediyoruz. Şerefe. Estetik geride kalmıştır. Artık adı sanat felsefesidir. Estetik ve sanat teorileri ya da estetik ve sanat felsefesi fazlalıktır. Sanırım estetik ve sanat felsefesi diyenler Hegel'in estetik üzerine derslerinin bu yapıtın ilk paragrafını okumamışlar, okuduylarsa da anlamamış görünmektedirler. Bunu düzeltiyorum, bu anlayışsızlığı. Dikkatinizi çekmeye değer görüyorum.